Çorba
Fena değil.
tadı fena değil, biraz koyu gibi kıvamı.
Yok, kıvamı da iyi.
Kıya, kıvam da güzel, çok güzel.
Şey usulü böyle oluyor. Çok sıvık oldu mu güzel olmaz ablacığım.
Kıvamı güzel.
Hı hı.
Güzel mi kıvamı?
Güzel, ben beğendim.
Hmm, çorbayı beğendiniz.
Biraz hafif tuzlu gibi.
Tuzu yeşillikten de olabilir.
Ha, tuzlu gibi biraz.
A- aynen
Hani
Evet, biraz
yeşillik vermiş olabilir.
ben
Aşotusu. Biz önceden onu salamura yapıyoruz ya. Ben sizin için özel getirttirdim.
Ama çok güzel. Çok güzel çorba. Buyurun.
tadı güzel.
Nane
Çok güzel, evet.
Evet.
de üstüne nane de yapabilirdim kolaya kaçıp ama sizin için inanın ge- özel getirttirdim. Normalde burada onu naneyin
Biraz daha ince kıyabilirdiniz bunları.
Ha,
Maydanozları mı?
şeyleri, ha, maydanozları iri duruyor.
olmaz işte. Ama işte öyle olması lazım.
işte yani bilmiyorum usulü o.
Çok
Ben ne
Bu
bıçağı çok
diyeyim?
maydanoz değil galiba.
bu aşotu,
Aşotu aşotu.
Aşotu.
aşotu,
Aşotu.
Aşot otu,
Evet.
aşotu.
evet.
Şey, onlar birer iri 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 doğranmış. Biraz küçük doğrasaydın daha güzel olabilirdi.
Haklı olabilir. Haklısınız olabilir.
Ne kadar bıçak vurursan o kadar tadı gider aşkım. Böyle çok güzel.
Aşkım mı?
<laughs> Öyle böyle mi dedim?
Aşkım. Oo ne güzel.
<laughs>
Güzel sıcak ilişkiler kuruldu
Ya
Ne
bile.
misafirimiz yani ne ne diyeyim ne yapalım?
aşkısı.
Ha, aşkım iyiymiş. Evet.
Güzel, beğendim.
Ya bıçakla doğramana gerek yok mesela.
Kıvamında güzel.
Elle e, yapraklarını ayırabilirdin.
Ama onu.
Ufak ufak.
Şey sapları da var biraz.
Olabilir, doğrusunuz.
Evet.
Ama şey ona tat veren sapıdır. Biz özellikle sapını kullanırız.
Hmm.
Hmm.
Sapı ayıklanmıyormuş, içine atılıyormuş.
Hı hı.
Hmm.
Hadi.
Onu bütün.
Hadi mi?
Hadi buyurun.
İç, içiyoruz, konuşuyoruz.
Buyurun. Hadi için, hadi buyurun.
Kibariye Hanım sizle başlayalım. Beğendiniz galiba.
Beğendim, fena değil.
Beğendiniz, fena değil.
Hı.
O ne demek fena değil? Ya güzeldir ya kötü.
Yani güzel.
Yani güzel.
Ben yemedim, ilk defa yedim bundan.
Beğendiniz mi tadı, tuzu, kıvamı?
Beğendim. Güzel kıvamı.
Güzel.
Tadı da tuzu da güzel.
Afiyet olsun ablacığım. Teşekkür ederim.
Evet. Eller kadir kıymet bilmiyor
Bilmiyor
<laughs>
ama siz biliyorsunuz
annem.
Anne, Allah razı
Evet.
anladığım kadarıyla.
Çok
olsun.
Bravo.
teşekkür ederim.
Evet.
Hı.
Ee,
Bana biraz tuzlu geldi.
size tuzlu geldi.
Hmm.
Doğrusunuz, haklısınızdır.
Ben hani fazla işte tuz atmadığım için herhalde.
Aynı. Şey diyorum ya tekrar aşotusundan kaynaklanabilir o tuz.
Evet.
Çünkü
Aysel Hanım?
Beğendim yani.
Her şeyini.
Evet, daha önceden içmemiştim ama bu çorbayı
Süper. Güzel.
Ben ilk defa
Harika.
teşekkür
bilmiyordum ama
içiyorum bunu.
ederim.
güzel.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kıvamı güzel.
Teşekkür ederim.
İlk defa açan kayınvalidemiz var. Beğendiler.
Ben de ilk defa
Refiye Hanım?